Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda düşman spawnlanma sistemini birazcık daha değiştireceğiz. Bir önceki videoda on dört noktanın tamamından spawnlanıyordu. Bu videoda ise sadece yakınında olduğum noktalardan spawnlanma işlemini yapacağım. Bunun için ilk önce buradaki tüm noktalarımı sileceğim. Ardından sıfırın ismini enemy spawn point olarak değiştiriyorum ve aşağıya sürükleyip prefab haline çeviriyorum ve prefab haline getirdim. Bu aşamadan sonra C T R L D ile map'in farklı noktalarını tekrardan enemy spawn point'imi dağıtıyorum. Şu an toplam on altı tane enemy spawn point'im oldu. Hocam bunları niye prefab'e çevirdik? Çünkü içerisine birazdan bir script atacağım ve bir değişiklik yaptığımda tüm spawn pointlerde olmasını istiyorum. Scriptlere geliyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmine ise enemy spawn point diyorum. Ve bir adet C Sharp script oluşturuyorum. Tekrardan ismini enemy spawn point diyorum. Burada ilk önce serialize field private transform player tanımlaması yapıyorum. Ve bir adet de serialize field private float distance from player, yani oyuncumdan uzaklığını tutan bir adet değişken tanımlıyorum. Bundan sonra update'in içine geliyorum. Distance from player eşittir. Yani oyuncudan uzaklığımı nasıl hesaplayacağız? Vector three nokta distance sayesinde. Vector three distance'in detayına baktığımız zaman A ve B isminde vektörler alır ve bu iki vektör arasındaki mesafeyi hesaplar diyor. O yüzden buraya birinci vektör olarak transform position, ikincisinde ise player position diyorum. Ve bu sayede benim oyuncumdan uzaklığını her nokta hesaplamış oluyor. Prefab'lerden enemy spawn point'i açıyorum ve buraya benim script'imi sürüklüyorum. Oyuna geldiğim zaman görebilirsiniz, her noktanın içine script otomatik olarak atıldı. Ardından on altı tane spawn point'i seçip buradaki player'ımı sürüklüyorum. Şimdi spawn point sıfırı tam karşımdakini seçtim. X, Y, Z'sine bakarsanız sıfır sıfır on yedi. Player'ıma bakıyorum sıfır sıfır sıfır. O yüzden projeyi başlattığımda ben burada distance from player'da on yedi nokta otuz bir yazmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi on yedi otuz bir. Oyuncum spawn noktasına yaklaştığında distance from player'ın zamanla azaldığını görebilirsiniz. Hocam iyi güzel, biz buradaki spawn pointleri yaptık. Peki nasıl kullanacağız bu sistemi derseniz, bunun için ilk önce enemy spawn manager kodumu açıyorum ve burayı singleton pattern'e çeviriyorum. Bunu neden singleton'a çevirdim? Çünkü enemy spawn pointlerde eğer benim oyuncumla aramdaki mesafe beş metrenin altına inmişse beni buradaki listeye enemy spawn point'e kaydet diyeceğim. Zaten bizim burada liste kullanma amacımız kayıt ve silme işlemlerinin yapılabilmesidir. Eğer aradaki mesafe beşten fazla ise beni buradan sil diyeceğim. Buradaki kayıt ve silme işlemlerini yapmak için bir adet fonksiyon oluşturuyorum. Public void save spawn point ismiyle bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve buradaki spawn point içine parametre olarak transform alacak. Çünkü bu listemiz bir transform'du. O yüzden transform spawn point diyorum. Ardından buraya bir sorgu yapıyorum. If enemy spawn point contains spawn point deyip başına da bir ünlem koyuyorum. Hocam burada ne demek istedin? Ben bu fonksiyon sayesinde bir adet spawn point yollamıştım. Mesela benim beşinci spawn point'imi yolladım. Burada bir sorgu yapıyor. beşinci spawn point Daha önceden bu listenin içinde var mı yok mu? Ve ünlem sayesinde eğer beşinci yoksa diyorum. Buraya not alalım. Eğer spawn point listede yok ise buraya gelir. Eğer listede varsa buraya gelmeyeceği için işlemler yapılmayacaktır. Peki buraya geldiği an ben listede yokum. Ne yapmasını istiyorum? Enemy spawn points listeme gel, add spawn point diyorum. Bu sayede artık benim spawn point'imi listenin içine eklemiş oluyorum. Bir adet daha fonksiyon yazacağım. Public remove spawn point isminde değişken olarak tekrardan bir spawn point alıyorum. Bu sefer yine sorgu yapıyorum ama enemy spawn point contains key diyorum. Başına ünlem koymuyorum. Buraya da not düşelim. Eğer spawn point listede var ise buraya gelir diyorum. Remove, yani buradaki spawn point'i silmek istiyorum. Bunun için enemy spawn point remove diyorum ve spawn point'i çağırıyorum. Ardından enemy spawn point koduma geliyorum ve bir if sorgusu yapıyorum. If distance from player küçük ise ondan, yani ben artık on metreden yakınım. Bunu sorguluyor. Ne yapacağım? Enemy spawn manager instance save spawn point diyorum. Hocam bir transform dönmemizi istiyor. Buraya da direktman transform diyeceğim. Çünkü benim bu kodum zaten spawn pointlerimin içindeydi. Ardından else yazacağım. Yani on metreden uzakta ise burada da enemy spawn manager instance remove spawn point deyip tekrardan transform'u yolluyoruz. Unity'ye geçmeden tekrardan bir kodu açıklayayım. Ben oyuncumla aramdaki mesafeyi buluyorum. Eğer mesafem on metreden az ise beni enemy spawn manager'ımın içine kaydediyor. Eğer on metreden fazla ise de beni buradan siliyor. Mesela buradaki kayıt fonksiyonuna geldim. İlk başta sorguluyor. Eğer ben zaten listenin içinde hali hazırda varsam bu aşağısı çalışmadığı için beni tekrardan listeye eklemiyor. Eğer böyle yapmasaydık atıyorum enemy spawn point sıfırdan listenin içinde yüz tane olabilirdi. Burada bir kontrol yapmış oluyoruz. Remove'larken de listenin içinde varsam beni remove'luyor. Eğer ben listede yoksam ve beni remove'lamaya çalışırsa çünkü hata alacağım. Ardından projeye geldim. Enemy Spawn Manager'ı açıyorum. Burada hala on dört yazıyor. Bir önceki yaptığımız değişiklikleri de kendi içinde tutuyor. Ben artık bunları istemediğim için direkt buraya sıfır yazıp projeyi başlatıyorum ve gördüğünüz gibi şu an konsolda bir hata alıyoruz. Diyor ki buradaki indeksim benim sıfır dönüyor ama sıfırıncı eleman boş. O yüzden buraya tekrar bir sorgu daha yapacağım. If benim enemy spawn point'imin count'u sıfırdan büyük ise, yani içerisinde en az bir eleman varsa buradaki işlemleri yapsın. Eğer bu şekilde demezsem listem boş olduğu zamanlarda hata verecektir. Tekrardan Unity'ye geldim. Şu şekilde player'ımın movement hızını birazcık arttırıyorum. on beş yaptım. Ardından enemy spawn manager kodumdaki buradaki listeye iyi bakmanızı istiyorum. Birazcık ileri doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi yeni spawn pointler eklendi ve bu eklenen spawn pointlerden düşmanların oluştuğunu görebilirsiniz. Ben nereye doğru yaklaşırsam orada yakınımdaki noktalardan düşman üretme işlemi yapılıyor şu anda. Hocam peki biz noktaların yakında olup olmadığımızı nasıl anlayacağız? Onu ise önümüzdeki derste gizmosları anlatırken göstereceğim. Ve burada size ufak bir challenge vereceğim. Enemy spawn point'in içinde sürekli mesafeyi sorgulatmam Benim için ileride performans sıkıntısı yapabilir. Ben bunun çözümünü şimdilik yapmayacağım. Sizden gelen yorumları merak ediyorum sadece bu konuda. Bu videodaki amacımız yakınında olduğumuz noktalardan düşmanların spawnlanmasını yapmaktı. Benim bu videoluk anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.